Şunu rica ediyorum. Abi ben birkaç tane böyle bir şey denedim diye beni iki dakikada satacaksanız lütfen bugün itibariyle benim kanalımdan aboneliklerinizi silin. Çünkü ben sizlere atamıyorum. Baktım, uğraştım. Böyle bir şey var mı yok mu onu da bilmiyorum. Bana karaktersiz insan lazım değil. Umurumda da değil. İsterse kanalın abone sayısı bine düşsün. İstersen bire düşsün. Ben bu yayınları yine çekmeye devam ederim. on kişiye de yayın yaparım. on bin kişiye de yaparım. yüz bin kişiye de yayın yaparım. Onun için arkadaşlar beğenmiyorsanız bugün itibariyle lütfen artık beni takip etmeyin. Abonelikten çıkın. Ya ben sizin için bakın bir sürü alternatif geliştirmeye çalışıyorum. Şu dört beş günlük süreç içinde o canlı yayınlarda televizyondan ve bilgisayardan sıkıntılı olduğunu bildiğim için acaba nasıl bir çözüm üretebilirim diye gece gündüz kafa yoruyorum. Dün itibariyle işte çift kameraya geçme kararı aldım. Arkadaşlar bu emeğin farkında olmayan, buna ağzını açıp da bir defa kardeşim emeğine sağlık, eline sağlık demeyecek arkadaşlar, en ufak benim hatamda veya en ufak benim bu tür bir e, ricamda beni dinlemeyecek arkadaşlar, lütfen arkadaşlar benim kanalımda abone olarak kalmayın ve beni lütfen takip etmeyin. Bugün bu tarz arkadaşların hepsi lütfen abonelikten çıksın. Arkadaşlar merhaba. Hmm. Bu biliyorsunuz son üç dört gündür YouTube kanalımdan Mavişehir Balık Mezatı'nı canlı yayınlamaya başladım. Bu canlı yayınlarla ilgili sizlere son bir açıklama yapıp artık bundan sonra bu konuda konuşmama kararı aldım. Çünkü hakikaten canım çok sıkılmaya başladı ve stres yapmak istemiyorum. Çünkü ben bu işi hep söylüyorum, bakın hobi olarak yaptım, amatörce yaptım. Sırf mesleğimi bu işler yüzünden bıraktım. elli üç yaşında emekli oldum. Seve seve yapıyorum. Kimseden beş kuruş bir beklentim yok. Kimseye şunu yapın bunu yapın demiyorum. Çekiyorum. Beğenen izler, beğenmeyen izlemez. Hiçbir zorlamam yok. Hiç kimseyi özel olarak davet etmiyorum. <clears throat> Ama şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. YouTube'da bu balık mezatlarını beş yıl önce düzenli olarak ilk defa yayınlamaya başlayan kişi benim. Son bir yıldır da Mavişehir mezatını neredeyse her gün çektim. Neredeyse bakın sadece Ramazan ve Kurban Bayramı hariç, o zaman zaten mezat olmamıştı. Bir de pazartesi günleri. Mezatın olduğu her gün bir yıl boyunca belki beş yüz altı yüz tane video çekip yayınladım bu kanalda. Ve bunu da e, abonem olan sizler veya abone olmayanlar, ki izleyenler yüzde seksen doksan abone olmayan kişiler zaten. E, izlediniz, takip ettiniz, sağ olun, beğenenler oldu, yorum yapanlar oldu, destekleyenler oldu, bana abone katkısı sağlayanlar oldu. E, ben talep etmememe rağmen işte Kemal abiler de olduğu gibi, Muhammed kardeşim de olduğu gibi, Ramazan kardeşim de olduğu gibi. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Yaz demedim, kış demedim.
Kışın eksi iki derecede gittim. Yazın kırk derecede gittim. Çatılar uçarken, şiddetli rüzgar varken, kasırga varken gittim. Sadece bir kasa balık varken üşenmedim, gittim. Her ay cebimden binlerce lira benzin parası verdim. Hiç gık demedim. Yani beş yıl boyunca binlerce lira para harcadım. Onca yol teptim. Günde on on iki saat tüm mesaimi bu işe verdim. Fiziksel olarak inanılmaz yorgunluk yaşadım bir yıl içinde. Eve geldiğim zaman böyle gözlerimi açamaz hale geliyordum akşam. Yani yedi sekiz gibi böyle e, uyku ihtiyacı oluşuyordu. Yarım saat bir saat dinlenip tekrar e, kalkıp işte sizlere shortlar, kısa videolar hazırladım. E, dediğim gibi kasayı eğer uzun olmuşsa o günkü videolar, sabah normal videoyu attım, kilo ihalesini. E, akşama kasa ihalesini yetiştirmek için çabaladım. Arada beş altı tane short kısa videolar e, yayınlamaya çalıştım ki onlar bile ciddi bir zaman aldı benim için ve e, ciddi olarak yorucu oluyor bu işler. Kesintisiz her gün neredeyse son bir yılda on on iki saat çalıştım arkadaşlar. Sadece bu iş için. Bunları sırf sizin talebiniz var diye yaptım. Yoksa inanın benim umurumda değil. Ben boşuna Pusulasız Hayat koymadım kanalın ismini. Ben bir çırpıda bırakır geçerim bu işi bakın. Hiç öyle beni başkalarıyla karıştırmayın. Ama şöyle bir sorumluluk duygusu oluştu. Madem insanlar benim kanalımı takip etmeye başladılar, bana inandılar, bana güvendiler. E, o zaman e, şimdi ben bu insanları da toplamış oldum kanala. E, o sorumluluk duygusuyla da deli gibi koşturuyorum yani. Ama abi sadece üç gün rica ettim, dedim ki üç gün ben canlı yayın denemek istiyorum. iki üç gün canlı yayın deneyeceğim. Bakalım izlenmelerin durumuna göre devam edip etmeyeceğim, ona göre karar veririm dedim. Beklenmedik bir şekilde canlı yayınlar inanılmaz ilgi gördü ve en düşüğü kırk bin, en yükseği yetmiş iki bin gibi müthiş izlenmeler aldım. Ve normal yayınlarda gelmeyen tek bir abone yerine canlı yayınlarda yüzlerce, günlük yüzlerce abone gelmeye başladı. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki niye o canlı yayın çekiyorsun, niye şöyle yapıyorsun, niye böyle yapıyorsun? E abi ne yapayım yani? <clears throat> Kanal durduğu yerde dursun mu yani? Kanalı büyütmeyeyim yani. üç beş arkadaşımız öyle canı öyle istedi diye ben ne yapayım? Kanalı yerinde saysın. Binlerce lira benzin parası harcayayım. Bir sürü kameraya, cep telefonuna, şuna buna, ekipmana para harcayayım. Ki inanın harcadığım paranın haddi hesabı yoktur. Ben daha onları bile benim e, maliyetini çıkartabilmem benim iki üç yılımı alır yani iyi bir izlenmeler yakalayabilirsem. Ondan sonra hani o maliyetimi çıkartacağım da ondan sonra kâra geçeceğim de bu, bu bana bir şey sağlayacak. Ya buna yedi sekiz yıl kim sabreder? Kaç kişi sabreder?
Ben sevdiğim için sabrediyorum. Yani bakın bu iş yapılmaz normal şartlarda. Başlasın bakayım bir genç bir arkadaşımız çeksin bakayım. Kaç gün sabah erkenden kalkıp gelecek, çekecek bir dolar için. Bazen bir video bir iki dolar veriyor sana YouTube. Gelir misin sen birkaç dolar için her gün? Ben parasında değilim çünkü. Parasında olmadığım için koşturuyorum bu işin peşinden. Onun için lütfen benim keyfimi kaçırmayın. Eğer izlemek istemiyorsanız ben sizin hiçbirinize yazılı daveti falan göndermedim. Hiçbirinizi çağırmadım. Gelin benim kanalıma abone olun demedim. Evet, e, videoların bazılarında e, abone olun falan gibi şeyler attım ama o çok az videomda vardır. Herkes deli gibi kanallarında abone olun, abone olun, takip edin, beğenin diye on defa söylüyorlar. Ben, benden kaç defa duydunuz bu tarz bir laf? İster beğenin, ister beğenmeyin, ister abone olun, ister abone olun. Ama şunu rica ediyorum. Abi ben birkaç tane böyle bir şey denedim diye beni iki dakikada satacaksanız lütfen bugün itibariyle benim kanalımdan aboneliklerinizi silin. Çünkü ben sizlere atamıyorum. Baktım, uğraştım. Böyle bir şey var mı yok mu onu da bilmiyorum. Bana karaktersiz insan lazım değil. Umurumda da değil. İsterse kanalın abone sayısı bine düşsün. İstersen bire düşsün. Ben bu yayınları yine çekmeye devam ederim. on kişiye de yayın yaparım. on bin kişiye de yaparım. yüz bin kişiye de yayın yaparım. Onun için arkadaşlar beğenmiyorsanız bugün itibariyle lütfen artık beni takip etmeyin. Abonelikten çıkın. Ya ben sizin için bakın bir sürü alternatif geliştirmeye çalışıyorum. Şu dört beş günlük süreç içinde o canlı yayınlarda televizyondan ve bilgisayardan sıkıntılı olduğunu bildiğim için acaba nasıl bir çözüm üretebilirim diye gece gündüz kafa yoruyorum. Dün itibariyle işte çift kameraya geçme kararı aldım. Bu benim için yine çok yorucu olacak. Benim bir sürü zamanımı alacak, bir sürü emek vermek zorunda kalacağım. Ama sırf takipçilerim bunu istedi diye yine bunu yapıyorum. Ee, onun için arkadaşlar bu emeğin farkında olmayan, buna ağzını açıp da bir defa kardeşim emeğine sağlık, eline sağlık demeyecek arkadaşlar, en ufak benim hatamda veya en ufak benim bu tür bir e, ricamda beni dinlemeyecek arkadaşlar, lütfen arkadaşlar benim kanalımda abone olarak kalmayın ve beni lütfen takip etmeyin. Bugün bu tarz arkadaşların hepsi lütfen abonelikten çıksın. Tek ricam sizden bu ve artık bu konuda yorum istemiyorum. Böyle yorum yapacaksanız lütfen yapmayın. O yorumlarınızı artık bundan sonra kale almayacağım, sileceğim direkt. Bilginiz olsun. Uğraşamam artık ben sizinle ya. Bu nedir ya?
Diğer e, beni bugüne kadar destekleyen tüm abonelerime, tüm takipçilerime de e, sonsuz teşekkür ediyorum. E, siz desteklerseniz ben bu işe devam ederim. Siz desteklemez de beni bu e, bu tarz insanların eline bırakır ve beni bu konuda yalnız bırakırsanız e, ben de bir noktada pes ederim. E, destek verirseniz, bana sahip çıkarsanız da bu çekimlere devam ederim. Açıkça söyleyeyim yani. Benim çok da umurumda olmaz, açık söyleyeyim. Ben alırım karavanımı, alırım motosikletimi, dağ taş gezerim, tozarım, balığımı tutarım, yerim, içerim, keyfime bakarım arkadaşlar. Olay bu yani. Kimseye de minnet etmem. Ben yirmi sekiz yıl müfettişlik yaptım. Tek bir hediye kabul etmedim. Bundan sonra da böyle yaşamaya kararlıyım. Kimseden tek kuruş da istemiyorum. Beğenen izlesin, beğenmeyen izlemesin. Görüşmek üzere.